Değerli yurttaşlarımız, on dört Mayıs seçimlerine sayılı günler kalmışken ben Hataylı hemşerilerime bir seferberlik çağrısında bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz Hatay Havalimanı inişlere kapalı fakat kalkışlara açık. Burada mevcut iktidar dört, ülkenin dört bir yanına dağılmış olan seçmenlerimizin hava yoluyla şehre gelmesini engelleyerek onları karayoluna sevk etmek ve burada uzun kuyruklar oluşarak seçmenlerimizin oy kullanmamasını istemektedir. Burada seçmenlerimiz bu art niyetli oyunu görmeli ve şehrimize dört beş gün kala gelerek burada on dört Mayıs günü oyunu kullanacak programları yapmak zorunda. Burada şehir dışındaki hemşirelerimizin Hatay'a gelip oy kullanması durumunda Hatay müthiş bir sonuç alacak. Mevcut iktidar bunu görüyor. Bundan dolayı uçuşları kapatıyor. Seçmenlerimiz, yurttaşlarımızı karayoluna sürüklüyor. Ben buradan ayrıca yetkililere de bir çağrı yapmak istiyorum. Bakın bu oyunlar ters teper. Lütfen yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Ne aksaklık varsa Hatay Havalimanı'ndaki sorunu acilen giderin ve yarın öbür gün Hatay Havalimanı'nı inişlere de açın. Sizin bu art niyetli oyunlarınız her zaman geri tepti, aleyhinize sonuç verdi. Seçmenlerin oy kullanma hakkına, anayasal hakkına saygı duyalım. Lütfen Hatay Havalimanı yolcu inişlerini acilen açın. Aksi halde bu halk bu oyunu bozacaktır. Burada müthiş bir ders verecektir size. Lütfen sevgili yurttaşlarımız, bu oyunu görün, bu seferberlik çağrımıza kulak verin. Hatay'ımıza gelerek oylarınıza sahip çıkın. Hepinize saygılar sunarım.